Merhabalar. Hatay Günü için geldik. Depremzadelere bir katkımız olsun. Bir şeyler de aldık. Çok mutluyuz. Çok çok güzel. Her zaman çok.
Beğendiniz mi efendim? Künefe yediniz mi?
Çok ya. Bura künefesiz çıkılır mı hiç yenilmeden?
<laughs> Aha, doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel. Çok beğendik.
Aya...
Çok güzel.
Memleket neresi?
Memleket Kars.
Kars.
Ama gönlümüz hep Hatay'la.
Peki çok teş
Hatay'la birlikteyiz. Yüreğimiz, gönlümüz hep onlarla, kardeşlerimizle birlikte.
çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz size teşekkür ederiz. Bu çekimi yapıp Hatay'ı tanıttığınız için. Bir nebze de olsa vatandaşlarla gönül birliğimiz var. Milletiz, aynı canı kanı taşıyoruz. Çok çok teşekkürler.
Beğendiniz mi efendim?
Merhabalar.
Nasıl buldunuz?
Beğendik, evet, güzel.
Memleket neresi?
Kırıkkale.
Kırıkkale. Hatay günlerine geldiniz. Künefeyi de yediniz.
Evet. Evet, aynen.
Destek olsun diye. Teşekkür ederiz.
Aynen, teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Memleket neresi?
Sivaslıyım ben.
Sivaslısınız. Künefeyi de yediniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Beğendiniz mi efendim Hatay günlerini?
Tabii ki beğendik. Güzel.
Evet.
Ee, aynı zamanda kazancın depremzedelere gideceği bizi mutlu etti.
Hı hı.
İnşallah hayırlısı olur.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Beyefendiye de soralım.
Aynı şekilde katılıyorum. Sürekli tekrarlanması gereken bir etkinlik. Bu zor günlerde hem insanların morali düzeliyor hem de katkıda bulunmak da güzel bir duygu.
Aynen.
Yani herkese tabii ki tabii ki.
Desteklere ihtiyaçları var herkesin. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
İyi günler, kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hatay'dan, depremden geldik. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Ünlü künefemizi burada hem tanıtıyoruz hem satıyoruz. Herkesi bekliyoruz. Son gün bugün gidiyoruz.
Sırada bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle sıra var upuzun.
Bu da asker arkadaşım.
Patron kim?
Asker arkadaşım.
Asker arkadaşınız. Çekelim.
Merhaba.
Merhaba. Desteğe mi geldiniz?
Tabii ki. <laughs> Sivas.
Memleket neresi? Sivaslısınız. Yediniz mi künefeden?
Her zaman geliyoruz. Mümkün olunca bu sefer daha çok yanına geldik.
Her zaman geliyorsunuz.
Daha çok müşteriyle geldik.
Oo güzel.
Destek amaçlı.
Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Sıramız çok. Tabii ki yani onun yeri başka.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet. Yo, teşekkür ederim. Cengiz. <laughs>
Künefede ikram ettiler şimdi beyefendiye. Şimdi künefenin tadına abimiz bakacak. Hop.
Böyle sönerken dağılıyor. Herkese tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelsinler. Hem destek amaçlı hem lezzet açısından.
Af- Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Beğendiniz mi künefeyi?
Künefe güzel.
Memleket neresi?
Adana.
Adana. Yakın sayılır Hatay'a.
Yakın yakın.
Etkinliği nasıl buldunuz? Ne söylemek istersiniz?
Vallahi şu an iyi. Bir sıkıntı yok.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim. Siz ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Yok, yani gayet her şey güzel.
Eylül'de tekrar geliyorlarmış. Haberiniz olsun.
Belki yeni gelebiliriz yani.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız? Ailecek gelmişler arkadaşlar. Herkes mavi giymiş. Memleket neresi?
Giresun.
Giresun. Sizin?
Kırıkkale.
Kırıkkale. Beğendiniz mi efendim etkinliği? Nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel etkinlik. Beğendik. Teşekkür ederiz böyle bir etkinlik için.
Evet. Künefeyi beğendiniz mi?
Oh, çok harika. Herkesi bekliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun. Ee, kanalı izleyerek e, A K M'den takip ederek, evet, haberdar olduk.
Haberdar oldunuz. Tesadüfen mi gördünüz kanalı?
Evet, evet.
Takip ediyor muydunuz daha önce de?
Tesadüfen. Takip etmiyorduk.
Artık edersiniz.
Tesadüf, evet.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara.
Ankara. Memleket Ankara mı?
Çankırı Ilgaz.
Çankırı Ilgaz. Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Hatay günlerini e, beğendim. Sürekli gelirim günlere.
Oo güzel. Künefeyi de yediniz.
Künefe yap, orada çekerken yanındaydım zaten senin.
Güzel. Alışveriş de yapın. Destek olun esnafa.
Alışveriş, alışveriş yaptık. İlk gün buradaydım.
Evet.
İkinci günde buradaydım.
Güzel.
Dördüncü günde buradayım.
E, iyi hadi bakalım.
Giderken e, alışveriş yapacağız.
Yengeye de soralım.
Çok memnunum.
Evet.
Hatay günlerini çok seviyorum. Hatay ürünlerini
Eylül'de tekrar olacakmış. Üçüncü haftası diyorlar.
Efendim?
Eylül'ün üçüncü haftası tekrar yapacaklarmış burada.
Yine geleceğim.
Haberiniz olsun.
Tabii ki.
Siz beni takip edin, ben size söylerim YouTube.
Yine geleceğim. Ürünlerini çok seviyorum çünkü.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Kim konuşmak ister? Hanımefendiye soralım mikrofonu.
Ben seni hep takip ediyorum.
Aa, takipçimsiniz. Güzel.
Aynen. Hatırlamadın mı?
Vallahi o kadar çok karşı, karşılaşıyoruz ki o kadar takipçimizle.
Altın Park'ta. Ben senin takipçinim.
Sağ olsunlar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum sana.
Kaç yıldır takip ediyorsunuz?
Vallahi bir dört beş, üç yıldır geçti. Üç yıl.
Güzel. Facebook, YouTube, Instagram.
Facebook'ta.
YouTube'dan da takip edin videolarımızı.
Tamam.
Beğendiniz mi efendim Hatay Günü? Nasıl buldunuz?
Daha yemedim, yiyeceğim.
Daha yeni geldi, evet.
Evet.
Hanımefendi getirdi. Afiyet olsun.
Evet, evet. Teşekkür ederiz.
Hatay Günlerini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Güzel. Daha önce de gitmiştim. Güzel.
Memleket neresi bu arada?
Ankara Beypazarı.
Oo, Eylül'de tekrar olacakmış Hatay Günleri, haberiniz olsun. Üçüncü haftası.
Tamam.
Takibe devam.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun efendim. Beğendiniz mi etkinliği? Nasıl buldunuz?
Evet, çok beğendim. Teşekkür ederim.
Memleket neresi?
Ankara.
Aa, neresi Ankara'nın?
Akyurt.
Aa güzel. Pursaklar tarafı.
Evet, evet.
Nasıl duydunuz etkinliği, haberdar oldunuz?
Çok güzel. İnternet üzerinden, Instagram'dan haberimiz oldu.
Aa, yoksa beni mi takip ediyorsunuz? <laughs>
Pek kullanmıyorum. Evet, pek takip ettiğim yer yok.
Beğendiniz mi künefeyi?
Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Uğur duymuş. Uğur duymuş size.
El salla kameraya.
Merhaba, afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Beğendiniz mi efendim? Etkinliği nasıl buldunuz?
Güzel güzel.
Memleket neresi?
Ankara.
Neresinden geliyorsunuz?
Ankara'nın içindenim ben.
Aa, güzel. Teşekkür ederiz.
Şey, sağ olun.
Antakya'nın yöresel yemeklerinin çok lezzetli olduğundan bahsediyor.
Evet. Memleket neresi?
Memleket Ankara tabii. Burası Ankara.
Ankara.
Evet.
Künefe yemiş mi hanımefendi?
Küne, künefe daha yemedi.
Künefe.
Yiyince diyor.
Yiyecek ne yedi şu an? Hangilerini tattınız?
Yaprak döner.
Ya hayır, daha yemedi.
Yeni geldiler.
Yeni geldiler. Evet. Yedikten sonra kararını verecek. Tekrar sizinle röportaj yapacak.
Peki, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun.
Nereden geliyorsunuz?
Hatay'dan.
Hatay, memleket. Buraya mı yerleştiniz?
Evet.
Nasıl buldunuz Hatay günü? Neler söylemek istersiniz?
Güzel, çok güzel işte de. Güzel.
Memleket hasreti giderdiniz.
Evet, giderdi.
Künefe yediniz mi?
Yemedik ama yemeyi düşünüyoruz.
Yemeği düşünüyorsunuz.
Evet.
Nerede kalıyorsunuz Ankara'da?
Şeyde, Araplar Mahallesi'nde.
Araplar Mahallesi, şey, Karapürçek tarafında.
Evet. Evet.
Ee, kaç ay oldu buraya geleli?
Altı ay oluyor.
Memleketten gördünüz mü arkadaşlarınızı?
Vallahi tanıdığım olmadı işte. Onlar için geldim ama tanıdığım yok.
Ailecik geldi hanımlar, kaçtılar mikrofonu görünce. Peki, teşekkür ederiz.
İşte.
Merhaba. Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dayız.
Evet. Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Evet, beğendik ama daha hiçbir şey alamadık.
Hiçbir şey alamamışlar. Peki el salla.
Biz yeni geldik.
Yeni gel. Annesi de burada. Ne söylemek istersiniz?
Yeni geldik. Teşekkür ederiz. Ee, biz kullanıyoruz Hatay ürünleri zaten. Yeni geldik biz de.
Hı hı.
Alışveriş yapacağız şimdi.
Peki afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Haberleri yayınlayacak mısınız bunu?
Yok, haber değil. YouTube, YouTube. Merhaba. Nasılsınız efendim?
Merhabalar. Teşekkürler.
Beğendiniz mi Hatay günleri? Ne söylemek istersiniz?
Ee, vallahi evet güzel. Gayet beğendim.
Memleket neresi?
Antep Kilis.
Anteplisiniz, yakın.
Yani aşağı yukarı.
Hatay günlerine geldiniz, destek vermek için geldiniz.
Evet, evet, aynen öyle.
Burada mı yaşıyorsunuz, deprem sonrası mı geldiniz?
Yok, Ankaralıyım ben. Ankara'da yaşıyorum.
Ankara'da yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Salça alacaksınız galiba.
Evet,
Abin de maşallah vallahi kürekleri kaldırıp kaldırıp indiriyor yani. Bayağı güzel salça satıyor galiba.
aynen öyle.
Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Teşekkürler hocam, hoş geldin. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben seninle açıkçası ilk gün çok ümitli değilim ama bugün görünce çok sevindim senin adına vallahi.
Allah razı olsun.
<laughs> Köşede kalmış gariban gibi duruyordun.
Ne yapar? Nasıl, Rabbim nasibi kısmeti gönderiyor. Özür abimi bekletmem de.
Peki, peki.
Ankara halkına çok teşekkür ediyoruz. Bizi tercih eden müşterilerimize de sonsuz teşekkürler ediyoruz. Biz buradan çok memnun kaldık. Eylül ayında inşallah tekrardan görüşeceğiz. Bize destek verdikleri için herkese teşekkür ediyoruz. Instagram adresimiz ise M Hatay Yöresel.
Şöyle de gösterelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde Instagram hesabından da sipariş verebilirsiniz. Şimdi fuar alanı görüyorsunuz. Gayet yoğun. Yağmur yağınca herkes kapalı alanlara giriyor. Ee, yağmur sönünce, dinince herkes böyle çıkıyor. Bakın şu an görüyorsunuz caminin olduğu yer. Ee, eski biliyorsunuz A K M'nin olduğu taş bina, meşhur yarı piramit bina. Hemen yan tarafında zaten buraya kuruyorlar artık standları, ürünleri. Bu alanın Altındağ Belediyesi ücretsiz olarak vermiş anladığım kadarıyla. Ee, gayet de güzel oldu esnaflar için. Çünkü böyle bir yerin kirasından bahsetmeyi unutmayalım. Bayağı bir pahalı. Ne kadar şu an kirası en az üç yüz küsür vardır. üç yüz üç yüz elli vardır. Ee, o yüzden bu tür detaylar önemli. Çünkü herkes kiraladığı zaman metrekaresi bin küsür liradan geldiği için her şeyin fiyatı artmış oluyor. Siz diyorsunuz ki fiyatlar arttı. Niye arttı? İşte bu yüzden arttı. Artık yavaş yavaş videolarda bu konulardan bahsedeceğim. Akşam üzeri son gün akşamına kadar açık ama her yer dolu. Herkes gelmeye başladı şimdi yavaş yavaş. İlk gün çekim için gelmiştik arkadaşlar, hanımefendiyle birlikte çekmiştik. Bakın bugün bayağı bir yorgun, bitkin. Gerçi kolay değil. Sabah on, akşam on, on iki saat boyunca sıcak var, soğuk var. Ve burada salça satıyor hanımefendi. Bizim için en önemlisi ürünleri satıp gitmeleri tabii ki. Ve şu anda müşteriler sipariş veriyorlar. Şöyle de göstereyim ucundan misafirleri.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Nereden geliyorsunuz? Memleket neresi?
Buralıyız.
Ankaralı.
Ankara Sincan'dan geliyoruz.
Güzel. Zor olmadı değil mi ulaşım?
Yok, kolay oldu.
Bazı takipçilerim soruyor çünkü öbür tarafta fuar olduğu zaman gidemiyoruz falan diye.
Yok. Yok, kolay oldu. Güzel geldik.
Beğendiniz mi efendim Hatay günlerini?
Beğendik.
Alışveriş yaptınız galiba. Poşeti de gösterelim.
Yaptık. Nar ekşisi aldık.
Hop.
Salçamızı aldık.
Güzel. Künefe yediniz mi?
Bir de bir Ye- şimdi yemeğe gidiyoruz.
Güzel. Sıra çok ama künefede.
Öyle mi? Bir gidelim de sıramızı alalım o zaman.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Tamam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nereden geldiniz?
Ankara'dan Yozgat.
Memleket neresi? Yozgat. Alışveriş de yaptınız.
Evet, tereyağı aldık.
Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Çok güzel. Tereyağı aldık, biber salçası aldık.
Oh güzel.
Normal salça aldık, çok güzel. Baharat aldık.
Güzel. Künefe yediniz mi?
Yemedik. Başka şeyler yedik.
Yiyeyim. İyi hadi bakalım.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Camımızda çekelim. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Ankara'dayım.
Ankara. Memleket neresi?
Memleketim Kırşehir Karacaören Köyü.
Evet.
Evet.
Beğendiniz mi efendim Hatay Günleri? Nasıl buldunuz?
Beğendim. Fakat esnaflık fazla bir şey değil arkadaşım. Çünkü birbirlerini tutmuyor. Ne olduğunu bilemiyoruz. Açıkçası kapalı kutu. Kapalı kutu. Birisine varıyorsun dört yüz lira diyor. Birisine varıyorsun üç yüz lira diyor. Birisine varıyorsun üç yüz elli lira diyor.
Siz de yağ al- almışsınız. Gösterelim şöyle. Kaça aldınız efendim yağı?
Hayır mı? Ben üç yüz elli liraya aldım bu yağı.
üç yüz elli liraya almışsınız. Geçen yılın fiyatı.
Efendim?
Geçen yılın fiyatı.
Vallahi bilmiyorum artık neyin nesinin olduğunu da. Fakat kapalı, kapalı kutu bu. Fakat bizde esnaflık şeyi yok.
Yani.
Karakteri yok. Karakteri yok bizde esnaflık karakteri. Esnaflık karakteri olsa birbirini tutar. Ve denetim de yok. Denetim de yok. Ben bunun için söylemiyorum. Bu şey için söylemiyorum. Allah razı olsun.
Konuş dayım, konuş. Ne geliyorsa konuş.
Allah razı olsun.
Söyle her şeyi.
Bugün, bugün hiç olmazsa buraya geliyorlar.
Sırayla durun.
Birazcık şeyimiz olsun, ikramımız olsun. Onlara karşı bir şeyimiz olsun, yetkimiz olsun. Fakat diğer kısmı zeytinyağı şimdi şu anda kapalı. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok, kapalı.
Zam gelecek diye bütün her şeye e, durduruldu satışlar. Böyle de olmaz ki.
Tamamıyla kaldırdılar.
Her şey, her şey.
Litrelik, litrelik satıyorlar.
Her şey yarın
Litrelik
Siz de alışveriş yapmışsınız.
şiddeti var.
Ne aldınız efendim?
Biber salçası aldım.
Ne kadarlık alışveriş yaptınız? beş yüz lira tuttu mu?
Öyle fazla değil ya. Efendim?
beş yüz lira tuttu mu?
Yok fazla.
beş yüz lira geçmişti. Zaten her şey pahalı.
Yani beş yüz lira ama şimdi sadece adı var.
Peki teşekkür ederiz. Peki.
Bakkal parası gibi oldu beş yüz lira.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ ol, biz teşekkür ederiz.
Erzin'den geldim.
ne olursa
Görmeye geldim. Erzin'den, Hatay'dan geldim.
Evet.
Evet, buraları dolaşayım dedim. Ne var ne yok.
Beğendiniz mi efendim? Hatay Günleri nasıl buldunuz?
Zamlara bakıyorum. Fitil şeyler nasıl, ucuz mu pahalı mı dolanıyorum. He.
Peki teşekkür ederiz.
He.
Ayağınıza sağlık.
He. Hatay'dan beri geldik.
Başkent Millet Bahçesi'nde ücretli otoparkın yanı sıra ücretsiz otopark da bulunmakta. Hemen gösteriyorum. Bakın şu an yöresel ürünlerin satıldığı alan var. Hemen yanında ise giriş kısmında bu araçların olduğu yer komple dün sordum güvenlik görevlilerine, yetkililere ücretsizmiş. Bu kısım ücretsiz, bilginiz olsun. Bunun haricinde diğer taraftaki, yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin giriş kısmı ve emniyet tarafındaki kısımdan girerseniz oradaki otoparklar ücretli. Sadece buradaki otopark alanı fuar için tahsis edilmiş. Ücretsiz, bilginiz olsun. Bazı yorumlarda görüyorum. E, otopark ücreti olduğu için niye gelelim falan diyordunuz. Ben de bunu araştırdım. Bakın şu an ücretsiz olduğunu sizinle paylaşıyorum. Gönül rahatlığıyla Atatürk Kültür Merkezi'ne, yani Başkent Millet Bahçesi'ne gelerek bu etkinliklerden faydalanabilirsiniz, otopark hizmetinden de. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Mehmet Bey merhaba, nasılsınız? Fuarın son günündeyiz.
Merhaba, çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Ee, sayenizde Ankara'yla iyi bir iletişim kurduk sosyal medyada. Ee, beş Temmuz dokuz Temmuz tarihleri arasında biliyorsunuz ki A K M Millet Parkı'ndaydık. Ee, bu mevsimlerde aslında e, şehir tanıtım günleri yapılmıyor. Fakat bizim bir e, ekstrem bir durum olduğu için e, bu asrın felaketinde en çok etkilenen illerden biri olduğu için Antakya, Hatay, e, es-, yıkılan eşyaları, yıkılan esnaflarımızı Temmuz'un ortasında buraya getirdik. E, çok da güzel bir e, proje oldu bu. Çok güzel bir dayanışma günü oldu. Tüm Ankaralılara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Esnafa da soralım bakalım nasılmış ilgi.
Bir, evet. Nasıl geçti?
Güzel geçti. Hafta sonu olmasına rağmen güzel geçti. Bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ankaralılara teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Çekelim canım, Allah Allah. Boş standı çekiyorsun diyor abimiz de. Satmış ürünleri vallahi başarılar diliyoruz. Ne yapalım? Lazım değil mi sonuçta? Beğendiniz mi efendim etkinliği?
Beğendik çok güzel.
Alışveriş yaptınız mı? Salça mı aldınız sadece?
Salça aldık, başka ürünlerden de aldık.
Hayır, bu ikinci tur atışımız.
Oo.
İkinci tur atışımız, çocuklarım, gelinim, torunum da geziyorlar.
Güzel.
Ee, çok beğendik. Ee, böyle yöresel ürünler hem de bir katkıda bulunmak bizi memnun ediyor. Bizim kardeşlerimizin başına iş geldi.
Memleket neresi efendim?
Allah bir daha yaşatmasın.
Aynen. Amin.
Memleket Yozgatlıyız çok şükür ama Türkiye'liyiz.
Teşekkür ederiz. Ne kadarlık harcamışsınız tahminen ailecek?
Biz teşekkür ederiz. Ya söylemeyeyim ayıp olur ya.
Bayağı harcadınız ya.
Bayağı harcadık, bayağı harcadık.
Güle güle yersiniz efendim.
Sırf katkıda bulunmak için.
Sağ olun.
Kardeşlerimize katkıda bulunmak için.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Emeği geçenler Allah razı olsun. Bütün esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, hemen arkadaşımıza da uzatalım mikrofonu, çekin ama merhaba.
Merhaba.
<laughs> İlk gün çekmiştik, peynirleri de bitirmişsiniz.
Evet evet çok şükür. Ee, güzel bir ayak oldu. Güzel bir ticaret oldu. İnşallah herkes e, mutlu ayrılır buradan.
Peynirler bunlar mı kaldı sadece?
Peynirlerimiz son peynirlerimiz, evet.
Güzel.
Hı hı.
İlgi yoğun galiba.
Evet, peynirlerimiz güzeldir. Biz peynir üreticisiyiz. O yüzden e, beğenildi peynirimiz.
Hı hı.
Kalmadı efendim maalesef.
Evet, künefe peynirini de bitirmişler. Peki.
Evet.
Teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz, iyi çalışmalar.
Kaçıranlar artık Eylül'ün üçüncü haftası tekrar gelebilir. Yeniden olacakmış burada.
Evet, kaçıranları Eylül'de bekliyoruz.
Spoiler da verelim şimdiden. Eylül'ün üçüncü haftası benden öğrenebilirsiniz. Teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız abi?
Teşekkürler. Birazcık anlatalım. Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Beğendik, çok güzel memleketimizi, yemeklerini ya da zeytinlerini görünce çok güzel oldu.
Hı hı. Memleket neresi?
Hatay.
Hataylısın. Ama siz sürekli burada mı yaşıyorsunuz?
Hatay Erzin.
Depremden sonra
Depremden sonra Ankara'ya taşındık.
geldiniz. Hangi semttesiniz Ankara'da?
Mamak.
Mamak'tasınız. Beğendiğiniz etkinliği?
Evet, çok beğendim.
Hasret giderdiniz. Peki teşekkür ederiz. Son olarak bir şey söylemek isterseniz
Yok, herkese selam olsun.
el sallayalım kameraya.
Herkese selamlar.
Arkadaşlar röportajları bitirdik artık, künefenin siparişini de verdik, paramızı da ödedik, yiyecektik, geldik. Hanımefendiler bizi tanıdılar hemen. Ben seni takip ediyorum dedi. Nereden takip ediyorsunuz? Hemen sizden başlayalım. Mikrofonu yakın tutun.
Merhabalar. Uzun süredir Facebook'tan takip ediyorum sizi. Sizin sayenizde Ankara'daki mevcut olan bütün fuarlardan haberdar olup hemen olduğu yere gidiyoruz.
Oo, Facebook'tan mı, Instagram'dan mı? YouTube'dan da takip edin. Videolara bak. Videoya özel indirim falan veriyor firmalar bazen.
Tamam, bundan sonra oradan da takip ederim inşallah.
Haberiniz olsun. İyi hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyoruz. Ne söylemek istersiniz? Beğendiniz mi Hatay günlerini?
Evet, Hatay günleri güzel ama birazcık dağınık olmuş bence, birazcık daha.
E, o kadarlık olacak yani sonuçta hani destek verildiği için Gastronomi Derneği Başkanı tarafından, hani onlar da fazla fuar yapmadıkları için, ama önemli olan burada Hatay'daki depremzede esnafa mesela beş aydır ilk defa diyor siftah yapıyorum diyenler var içlerinde.
Aynen, aynen. Biz de onu düşünerek
Yani onlara büyük bir avantaj ve moral motivasyon sağlamış oldu.
biz onu düşünerek geldik zaten.
Mesela Dalgaç katılmamış bir önceki fuara. İstanbul'da bir ay önce olmuş fuar. İlk defa fuara çıkıyoruz diyor biz de il dışına diyor mesela. İlk defa para kazanıyorlar mesela.
Yani bu kadar acıya rağmen gayet güzel.
Ekibi diyor toplayamadık diyor. Bir ay önceki diyor fuarda diyor toplayamadım ekibi diyor. Az önce konuştum Mehmet Bey'le, orada çalışan yetkili ortaklarından biriyle. Öyle dediler. Siz beğendiniz mi genel olarak Hatay günlerini?
Çok güzel. Ve maşallahları var yani ona rağmen bu kadar acıya rağmen gayet iyi.
Künefe de yediniz.
Künefe süper.
Alışveriş yaptınız.
Dalgaç künefeyi çok
Ne kadar para harcadınız söyleyin bakalım.
üç yüz elli falan.
Güzel güzel güzel. Ben, ben de biz de bayağı harcadık. Ben beş yüz lira bir harcadım. sekiz yüz dokuz yüz lira bir harcadık, memlekete gönderdik. <laughs> Bayağı harcadık. Bugün de geldik harcadık. Helali hoş olsun. Sonuçta yedik içtik, onların işlerine gelecektir. Ee, size bir sürprizimiz daha var. Eylül'ün üçüncü haftasında tekrardan burada olma ihtimali var. Hatay günlerinin haberiniz olsun. Beni takip etmeye devam edin.
Haberdar oluruz.
Teşekkür ederiz. El sallayalım kameraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde çift kayıtlı olarak kaydımızda, röportajımızda yaptık. Videoyu da takipçilerimize sonlandırıyoruz. Yeni bir fuar videolarında görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi hanımefendi çıkmak istemiyor arkadaşlar kamerayı, o yüzden ben kendime doğru tuttum. Ne zamandır takip ediyorsunuz bizi?
İki yıldır Ankara'da oturuyoruz.
Nereden takip ediyorsunuz? Evet.
Devamlı takip ediyorum.
Facebook, Instagram, YouTube.
Instagram'dan ve Facebook'tan daha çok.
İşte gönder. YouTube'dan da izleyin artık. Bak videoları paylaşıyoruz.
Ha, öyle yapayım. İyi ki söylediniz. Tamam, ondan da takip edeceğim sizi.
Aynen. Yorum yapın videolara, destek olun.
Tamam.
Beğendiniz mi efendim Hatay Günleri, nasıl buldunuz?
Hı hı, evet, çok çok beğendim.
Alışveriş de yapmışlar.
Yaptım yaptım, künefe aldım. Bir de salça alacağım şimdi.
Oo güzel. Şurada saçıyor bak abi salça.
Evet, o tarafa doğru gidiyorum şimdi.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Gezmeye devam. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz etkinliği? Ne söylemek istersiniz?
E, gayet güzel bir Hataylı olarak, bir Ankara'da yaşayan Hataylı olarak bu kardeşlerimizi burada görmekten son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim yani.
Beğendiniz mi efendim etkinliği?
E, gayet tabii yani. Hatay'ın biliyorsunuz yıllara sari bir damak tadı vardır, bir lezzeti vardır. Özellikle bu markada Hatay için kaçınılmaz bir marka.
Şey ama evet aynen aynen. Birçok da kadına destek veriyorlar aynı zamanda evde üretim yaptıkları için toplanıp.
Doğru. Şimdi aslına bakarsanız Hatay böyle değil yani. Ee, normal bu asrın depremini yaşamamış olsaydık bugün çok daha farklı sektörlerde esnaflarımızı burada görme imkanı bulabilirdiniz.
Çoğu gelemedi zaten, evet. Aynen doğru söylüyorsun.
Ama inşallah ne Hatay'ı terk edeceğiz, ne Hatay'ın geçmiş geleneksel kültürlerini bırakacağız. Tekrar hep birlikte Hatay'ı bir daha inşa edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İsim neydi bu arada?
Ben Fevzi Şanverdi. İki dönem Hatay Milletvekilliği yaptım. Şu anda AK Parti Dış İlişkiler Başkan Yardımcısıyım.
Hanımefendiyi de gösterelim. Merak kaçıyor ama hanımefendi çıkmak ister arka tarafta.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben sizlere de teşekkür ediyorum. Gelip burada Hatay'ın ürünlerine kat, tanıtım noktasında katkı sağladığınız için gerçekten de çok sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkürler.
Mikrofonu bir kez daha verelim.
Ee, çok çok duyarlılar, sağ olun.
Yorulmuşsunuz.
İlgi çoktu. Hem Hataylıyız, hem depremzedeliyiz, hem kadın girişimciyiz. İlgi çoktu. Çok teşekkürler herkese. Ee, katılım sağladıkları için, bizi destekledikleri için ve ürün, ürünlerimizi çok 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 iyi sattık.
Ürünleri sattınız mı? Ne kadar kaldı?
Ee, çok e, iyi bir satış oldu. Yani e, bayağı çok güzel oldu. Sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz herkese.
Yorulmuşsunuz.
Aynen.
O kadarlık olacak.
Aynen o kadar oldu.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Beğendiniz Beğendiniz mi tadını, nasıl buldunuz?
Önce bir damağımı alayım ondan sonra. Evet, lezzetli.
Afiyet olsun. Evet, yaparız. Merhaba.
Merhaba.
Beğendiniz mi efendim etkinliği, nasıl buldunuz?
Vallahi çok güzel, e, değişik tatlar e, gördük, tadıyoruz.
Memleket neresi?
Yozgat Akdağ Madeni.
Yozgatlısınız. Künefe yediniz mi?
Künefe yedim, evet.
Başka ne aldınız? Bayağı da alışveriş yapmış. Abi kaldırır mısın şöyle poşetleri?
Evet.
Ne kadarlık harcadınız?
Kaldırayım, buyurun. Şu anda altı yüz yedi yüz civarında harcadım.
Bin liraya doğru gidiyorsunuz.
Evet, bin liraya doğru gidiyoruz.
Buradan ne aldınız?
Buradan şu anda tatmak için içli köfte, lahmacun, biberli ekmek.
Güzel. Şu bir de uzun oruk yazanından ve uzun boru gibi olan bak, o, o da çok güzel. İçi dışı et onun.
Şu uzunlar mı?
Evet.
Alırız, ondan da alırız.
Ondan da alın, tavsiye ederim.
Tamam.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.